Evet. Çok mutluyum. Çok özel bir durum benim e, Elazığ'da olmam. Çünkü ailede babamın ilk eşi olan Sıdıka Avar burada yirmi yılını geçirmiş ve bütün Tunceli, Elazığ, Bingöl yörelerindeki e, kız çocuklarını işte e, eğitmiş. Burada daha doğrusu kendini onlara vermiş, onlara adamış. Dolayısıyla bizim ailemiz için burası özel bir yer. Buraya geldiğim zaman da çok duygulanıyorum. on dört yıldır gelememiştim. on dört yıl önce buraya geldim. E, Harput'ta bir oturdum, beş saat yerimden kalkamadım. O kadar özel bir an yaşadım. Çünkü burası bütün tarihi temsil eden bir yer. Belki farkında olurlar, farkında olmaz bir takım insanlar, önemli değil. Ama herkesin bilinçaltında burada Hititlerden, Urartu'dan, e, Selçuklu'dan, Bizans'tan e, kalıntılar var. Çok e, büyük kültürlerin bir araya geldiği, katmanlar oluşturduğu bir yer. Onun dışında da yani görüyorsun işte Tunçeli, yani Tunç, Gümüşhane, bütün bu yörede Gümüş'ün memleketi. E, Elazığ'da görüyorsun Maden diye bir kasaba var, e, ilçe var. İşte ne bileyim aşağıda, yukarıda her tarafında kuşatılmış olarak en değerli madenler, en güzel ovalar, en e, değişik bir aurası olan bir şehir.
Hemen şöyle kısaca e, ifade edeyim görüşümü. E, belediyemiz sağ olsun ciddi bir emek e, vermiş fuar alanı için. Kongre merkezinin fuar alanının şehrimize kazandırılması kitap fuarı açısından da güzel bir alanın oluşmasına neden olmuş. Katılım da gayet iyi. E, yoğun bir ilgi var. Fiziki olarak çok e, güzel bir hale getirilmiş e, fuar alanı. E,
Hacı Ormanoğlu, eğitimci yazar. Aynı zamanda Goncalar Solmasın Derneği'nin başkanıyım. Senelerdir hayal ettiğimiz şeylerden biri bugün gerçek oldu. Daha önce de kitap fuarlarına katıldık ama çadırlarda imkan, zor imkanlarda e, etkinlikler, fuarlara katılmıştık. Ve bugün çok modern, güzel bir fuar alanımız yapıldı. Belediye başkanımıza ve emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra daha çok güzel çalışmalar yapacağız. Yayınlanmış üç tane kitabım var. Ben onları çok sevdim. Goncalar Solmasın ve Mahalle Arkadaşlığı. Ben onları çok sevdim kitabımız Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurumu onayından geçti ayrıca. Bu fuarda bir şey daha gençlerimize sunmak istiyoruz. Hat sanatı, ebru sanatı, kaligrafi sanatı. Şimdiki gençlerimiz o sanatlardan uzaklaştılar.